Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Satılık olan aracımız Opel Corsa'yı bugün yıkayacağız. Petrole gidip. Araç her an satılabilir. O yüzden aracın temiz olması lazım. Ve albenisi olması lazım arabanın. Aracı yıkadıktan sonra sizinle beraber bir ufak gezinti yapıp aracı tanıtabiliriz kendimizce. Niye kapatıyorsun? Zaten petrol de yakın. Bir iki dakika orada oluruz. Emniyet kemeri tak canım benim. Aracı şu an Tiptronic modla kullanıyorum. Artı ile yükseltip
Bak bak hareketlere bak ya. Oğlum ne işaret yapıyorsun lan? Oğlum bana bak bana. Şşt! Uğraşma benim gibi aksiyle, taksiyle, duydun mu lan?
eksiyle düşürüyoruz. Bu remix'in değil mi? Yoksa bizi şey yaparsın ha oğlum, yedirirsin bize ha telifi. Kapat bunu.
Oraya.
Hakan Zeynal'ı ıslat. Hani ıslat şimdi. Herkese merhaba arkadaşlar. Arabayı yıkadık ama şansımıza yağmur yağdı. Arkadaşlar araba Opel Corsa bir dört motor Enjoy paket. Ee, şehir içinde ele geçmeyen bir araba. Güzel, hatasız, boyasız. elli dört binde, elli sekiz binde.
elli sekiz.
iki bin on yedi model.
iki bin on yedi model. Yani
Yağmur nasıl yağıyor?
hatasız, boyasız, güzel bir araba.
Yağmur bir anda bastırdı ya.
Şehir içinde ele geçmeyen bir araba.
Yazık kafana yiyelim. Geri gelme ağlamadık abi sen gelin. Gülerinden oldum ama annemize asla. Asla uzanalım götürümüzü asla. Kalmadı yüzümüzü. Yine kalmış çocuklar. Nereden koştuysa kurulmuşuz lan. Oğlum çıkmış bu kız baba konuşsun. Sen bırak bari konuş bana kalsın.
Yolda
Zaten geceyi sana yazdım. Hakikat hayret artık anladım. Benim de savaş artık dostlarıma şarkı kalmamış. Ne kadar abi kalmadı. Enayi abi dedik yanlış anladım.
Arkadaşlar arabada şöyle bir City diye bir tuş da var.
Şöyle göstereyim.
Ara sokaklarda falan ara sokaklarda falan çok kolay çevriliyor. Şöyle basayım
Şehir
Sıfırda mı abi?
mesela.
Sıfırda mı?
Şehir merkezi olsun, ara sokak olsun. Bakın mesela. Bakın mesela. Şu an tuş basılı. Tekerle çevirebiliyoruz yani araba. Direksiyon çok yumuşak.
Sesini kıs biraz.
Ya biraz daha parmak kullanıyoruz arabayı.
Ama yani otobanda bu mat, bu modda kullanmak iyi değil.
Aynen. Ya da düz yolda. Aynen, ara sokak, şehir içi, merkezi, merkezi yani.
Bir yola çık da biraz basalım.
Gazlayalım Zeynep.
Gazlayalım bakalım.
Şansımıza yağmur yağdı da yağmurda sürmek de ayrı bir güzel.
Bu sokak.
Sağdan mı? Ben soldan gidecektim de neyse.
Şöyle bir bas bakayım.
Yerler ıslak arkadaşlar, fazla basmaya da gerek yok. Arkadaşlar bu videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Ee, artık haftada bir video gelebilir.
Gelir.
YouTube kanalına gelecek büyük ihtimal. Yani videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hep kalpler bir peş yok. Aklımız değildir peşko. Her zaman bekleriz eşko. Hep kalpler bir peş yok. Aklımız değildir peşko. Her zaman bekleriz eşko.